Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Geçen dersimizde peygamberlere ve meleklere imanın farz olduğunu ve nasıl iman edilmesi gerektiğini anlatmıştık. yirmi dördüncü beytimizde kalmıştık. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Ve hatmur rusli ve Allahu Teala'nın göndermiş olduğu hak elçilerin sona erdirilmesi bis sadril mualla, Allah tarafından yüceltilmiş o büyük önderle gerçekleşmiştir. Nebiyyün haşimiyyün zü cemali, Kureyş'in Haşimi koluna mensup cemal ve kemal sahibi o peygamber ile gerçekleşmiştir. Yani Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz peygamberlerin ve nebilerin sonuncusudur. Nitekim Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Hatemun Nebiyyin olduğunu açıkça ifade buyuruyor. Şimdi nebi kelimesinin etimolojisinde bir haber manası vardır. Arapçada nebe kelimesi haber demektir. Nebi kelimesi ise haber alan, kendisine haber verilen, gaybtan Cebrail Aleyhisselam tarafından kendisine vahiy indirilen kişi demektir. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da Hatemun Nebiyyindir. Yani Cenab-ı Hak'tan haber ve vahiy alanların sonuncusudur. Eğer bir kimse Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra ben Cenab-ı Hak'tan haber veya vahiy alıyorum derse o kimse yalancıdır, sahtekarın ta kendisidir. Toparlayacak olursak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hatemun Nebiyyindir. Cenab-ı Hak'tan haber alan peygamberlerin sonuncusudur. Ve daha İmamul Enbiya Muhammed Mustafa peygamberlerin imamıdır, önderidir. Aleyhissalatu vesselam. Bila ihtilafin, ihtilafsız ve tereddütsüz bir şekilde. Ve tacul esfiyai, ve o seçkin kulların tacıdır. Bila ihtilali, şüphesiz bir şekilde. Şimdi bir önceki dersimizde peygamberler arasında hiçbir fark gözetmeden hepsine iman etmenin farz olduğunu söylemiştik. Evet, iman etme hususunda peygamberlerin aralarında hiçbir fark gözetmeden peygamberlere vacip olan özellikleriyle beraber ayırmaksızın hepsine iman ederiz. İman etme hususunda hiçbir fark gözetmeyiz. İslam inancına göre tüm peygamberler peygamber olmaları açısından eşittirler ve Cenab-ı Hak her Müslümana aralarında herhangi bir ayrım yapmadan bütün peygamberlere inanmayı farz kılmıştır. Ancak onların peygamberliklerini tasdik ettikten sonra aralarında derece farklılığının bulunduğunu da kabul etmek gerekir. Ve bu konuda da Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Tilker rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din. Yani tilker rusulu, işte bu peygamberlerdir ki faddalna ba'dahum ala ba'din. Biz onların bir kısmını diğer bir kısmı üzerine faziletli kılmışızdır. Yani ayet-i kerimeden de anlaşılacağı üzere peygamberlerden bir kısım daha faziletlidir. Ve peygamberler arasında ulul azim olan peygamberler vardır. Yani en üstün peygamberler, en faziletli peygamberler demektir. Onlar da derece itibariyle sıralaması şöyledir. Birincisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir. İkincisi Hazreti Nuh aleyhisselam. Üçüncüsü Hazreti İbrahim aleyhisselam. Dördüncüsü Hazreti Musa aleyhisselam.
Beşincisi de Hazreti İsa aleyhisselamdır. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bütün peygamberlerin en faziletlisi ve en üstünüdür. Şeksiz şüphesiz bir şekilde. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam müttakilerin ve takva sahiplerinin önderidir. Alemlerin Rabbi olan Allah'ın Habibi, sevgili kuludur. Peygamberlerin efendisi, önderi, seyyidi ve imamıdır. Yaratılmışların en üstünü ve en hayırlısıdır Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Ve bakin ve bakidir. Daima mevcut olacaktır. Şer'uhu, Muhammed Mustafa'nın tebliğ etmiş olduğu din ve şeriatı bakidir. Fi kulli vaktin, her vakitte, her anda, ila yevmil kıyameti, kıyamet kopma zamanına kadar, vartihali ve dünyadan göçüş zamanına kadar. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şeriatı ve tebliğ ettiği din kıyamet kopana kadar ve insanların dünyadan göçüş zamanına kadar var olacaktır. Bakidir. Asla onun getirmiş olduğu dinin hükümleri değişmeyecek, ortadan da kaldırılamayacaktır. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şeriatı asla sona ermeyecektir. Bir kısmı dahi olsa sona ermeyecek, kıyamete kadar geçerli kalacaktır. Ve İsa Aleyhisselam da yeryüzüne tekrar indiği zaman Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın halifesi ve onun şeriatı üzere olacaktır. Ve İsa Aleyhisselam'a şeriat hükmü koymak için de vahiy gelmeyecektir. Peki bu dersimizde burada sonlandıralım. Bir sonraki dersimizde kaldığımız yerden devam edelim. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.